MediaMarkt'la televizyondan ses sistemine, akıllı telefondan tablete, futbol coşkusunu yaşatacak teknolojileri keşfetmenin MediaMarkt'la.
Medina için Fenerbahçe'nin çok ciddi çalışması var. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Bir orta saha transferi daha yapmak üzere Fenerbahçe. Boca Juniors'tan Medina.
Yani tabii bu rotasyon çok gelişecek ve çok şey ne derler güçlü bir orta saha rotasyonu olacak Fenerbahçe'nin. Sofyan Amrabat Dünya Kupası'ndaki performansıyla hepimizi e, etkilemişti. Sonrasında zaten kariyer zirvesi yaptı. Manchester United, Manchester United kaotik bir kulüp haline geldi. Orada belki e, bonservisini alması konusunda Manchester United'ı ikna edemedi ama Fiorentina'da da zaten iyi bir futbolcuydu. E şimdi Medina çok tanıdığım futbolcu değil. Onun için çok fazla konuşmayacağım ama bu biraz daha zaten yirmi iki yaşında e, rotasyon içerisinde e, zamanla değer kazandırabileceği bir futbolcu Fenerbahçe'nin.
Ciddi bir yatırım ama yaklaşık on beş milyon dolarlardan bahsediliyor.
Zaten yani Fenerbahçe'nin merkezde, evet merkezdeki şu andaki ideal üçlüsü konusunda farklı farklı fikirlerimiz olabilir. Medina gelirse daha farklı fikirlerimiz olabilir. Yani Fenerbahçe eğer Avrupa Kupası'nda da gerçekten de bu kadronun hak ettiği, en azından değer olarak hak ettiği nokta e, finalli şeyler, en az çeyrek final, yarı final.
Hatta çeyrekli de değil sanki.
Çeyrekli de değil yani final olan sonunda ol, olmalı bu kadar.
Olmalı yani.
Siz bir sezon içinde bir yirmi milyon euroluk, ardından gidip on beş milyon euroluk bir tane işte bonuslarla Amrabat'ın kaçtı on sekiz milyon euroluk transfer yapıyorsanız ve elinizde de zaten geçen sezonu çok ciddi ve güçlü bir kadro varsa, teknik direktörünüz de Jose Mourinho'ysa bunun yani gruptan çıkalım ardından şey olması ne derler doğru bir bakış açısı değil. E, Medina konusunda sözü Serkan'a bırakıyorum.
Ee, yani pahalı ya da ucuz bilmiyorum. Var ki veriyorlar de, diyeceğim.
Ya tabii
Yani benim aldığım bilgi on beş milyon dolar bir sonraki satıştan pay.
Şimdi ka- kapalı bir oyuncu.
Ee, Boca'nın bazı istekleri var. Onları işte çözmeye çalışıyorlar daha sonraki satıştan pay dışında orada bir vergi varmış e, şeyde.
taksit sayıları o ha.
E, Arjantin Federasyonu
Aa, hiç hakim değilim yani Güney Amerika'nın şey.
Ya
satışlardan vergi alıyormuş. Onu da Fenerbahçe'nin ödemesini istiyormuş Boca Juniors. E, hala görüşmeler sürüyor ama yoğun bir çalışma
Yani
Arjantin'le rekabet ettiğimiz bir nokta olabilir bu vergi konusu.
var. Yoğun bir çalışma var.
<laughs> Ya satıştan vergi, döviz girecek ülkeye ondan da vergi alıyorlar.
şeyi
Evet.
e, Arjantin ekonomisi de çok kötü
Enteresan ya.
Yok
durumda biliyorum.
Çok kötü tabii canım.
şey, federasyon alıyormuş. yüzde yirmi yirmi beş vergisi varmış bonservisin.
Federasyon ha. Enteresan. Satışı teşvik etmeleri gerekirken evet.
Şimdi ya oyuncu kapalı bir oyuncu olduğu için on beş oyuncuya pahalı mı değil mi bilmiyorum. Belki sonra kırka satabileceğim bir oyuncu. E, o yüzden şimdiden onu yorumlamak çok hakkaniyetli değil.
Ee, onun dışında oyuncunun maç sayısı çok etkileyici. Henüz yirmili yaşlarının başında bir oyuncu olmasına rağmen dokuz bin dakikadan fazla üst düzey maçı var.
iki bin iki doğumlu.
Evet, yani yirmi iki yaşında ve dokuz bin dakika üstü maçı var.
yirmi iki yaşında Haziran ayında.
Bu da iki bin yirmi birden beri düzenli oynuyor. Bu dokuz bin dakikayı iki bin yirmi birden bu yana yapmış. Yani her sezon otuzdan fazla maça tekabül, tekabül ediyor. E bu çok değerli. üç sezondur. Bir sezon tamamlamış bakabiliriz. yirmi iki yaşında, yani on sekiz on dokuz yaşından beri üst düzey. Yani bunu orada da şeyde oynamıyor yani. Colo Colo'da oynamıyor yani. Huracan'da oynamıyor. Boca Juniors'ta oynuyor. Yani Suud'unda oynuyor. Libertas'ında oynuyor. Apertura'sında, Clausura'sında oynuyor. Çok değerli. Şimdi Fenerbahçe'nin orta saha kurgusuna Amrabat'la da biraz değinmek lazım. Defansif, fiziksel ve toplu oyuncu. Dörde ayırıyor Fenerbahçe. Yani ikişerden dört tane oyuncu, dört tane özellik yerleştiriyor. Medina'da büyük ihtimalle topla oynayan ve öne doğru oynayan. Çünkü oyuncunun özelliği şey değil. Savunmanın önündeki oyuncu, ikili mücadele oyuncusu değil. Oyuncu topla olan işleri seviyor. Yani dribbling yapmayı seviyor, öne doğru oynamayı seviyor. E, savunmayı önde top kapmak için e, yapmaya çalışıyor. E, doğal olarak bir de artı, yani doğal olarak şöyle bağlayayım. Topla olan işler için Medina geliyor. E diğer tarafta zaten Amrabat İsmail, İsmail Fred. E, şimdi Szymański Medina gibi böyle bir ayırıyor.
Peki İsmail demişken ya İsmail'e yazık olmayacak mı biraz?
Amrabat'ta oradan da bahsederiz biraz. Artı benim Medina'da en çok hoşuma giden tüm bunlarda çok konuşuyor. Saha içerisinde eli kolu hiç durmuyor. Rakiple, hakemle, kendi takım arkadaşlarıyla sürekli iletişim, sürekli etkileşim halinde. Ya bu da Fenerbahçe'nin son üç dört yılda eksik olan özelliklerinden bir tanesine artı bir daha katması. Yani şu an yok demiyorum. Artı bir daha katması. Böyle bir şey de Fenerbahçe'de iş yapar. Böyle bir oyuncu. Dediğim gibi pahalı mı?
Mert Hakan da böyle. <laughs> İletişim halinde, etkileşim tribünlerle.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Mert Hakan'ınki daha çok tartışma üzerine. Bu oyuncu sürekli yani takım arkadaşına sen oraya git, buraya gel. Hakeme neden öyle yaptın? Rakibe bir, bir takım arkadaşına faul yapıyor. Rakip kalkıyor. Mesela Boca'nın maçını izledim. Faul yapıyor takım arkadaşına. Rakip kalkıyor takım arkadaşını itiyor.
Evet.
İlk gelen o. Yani onda böyle bir de
Komutanın yanına paşa mı geliyor <laughs> bir tane?
yani Arjantin'deki De Paul gibi, Uruguay'daki Ugarte gibi böyle bir Medina profili var. Yani bu bir takımda böyle oyuncu olmak zorunda. Sürekli oynayan. Yani herkes beyefendi olursa olmaz.
Amrabat tabii iyi oyuncu. Ee, Dünya Kupası'ndaki performansını ben çok beğenmiştim. Fas milli takımındaki o savunmanın önünde orayı yönet, yönet, yöneten pozisyondaydı.
Tabii canım çok.
Gerçekten çok beğenmiştim. Ee, ama dediğim gibi İsmail Yüksek'e de yazık olacak gibi düşünüyorum.
Ya yani o yine yerini bulur İsmail de, o kadronun zaten omurgası Türkiye'ye geldi. Sayıs'tan başlayarak önlerinde Amrabat, şimdi Hakim Ziyech, Forvet En Nesyri.
Değil mi?
Enteresan bir durum oldu yani.
Evet, o da doğru.
Ya şöyle bir şey var Amrabat'ta. Şimdi Mourinho'nun e, Orta sahasında, kafasındaki orta sahada belirli modeller var. Şimdi istiyor ki top kendi yarı sahasındayken orta sahası topu kaliteli kullansın. Uzun ya da kısa kaliteli kullansın.
Hı hı.
Oyun merkeze geldiği zaman, santra civarına geldiği zaman fiziksel bir oyuna dönsün. Orta sahası temaslı olsun. Top rakip yarı sahaya geçtiği zaman da orta sahası dribling yapabilsin ve vuruş yapabilsin. Şimdi buradan ele alıyoruz. Fenerbahçe'nin orta sahasında şu an elde ne var? Fred var. Fred'i nasıl tanımlıyoruz? Savunmanın önünde topu alıp topu kullanan oyuncu mu? Ortada fiziksel mücadele, hücuma katkı. Ortada fiziksel mücadele ve hücuma katkı. İsmail, savunmanın önünde topu alan oyuncu, ortada fiziksel mücadele. Szymański, savunmanın önü, ortada fiziksel mücadele, önde dribling yapan, şutu olan ve hani ön alan baskısına katılan.
Hı hı.
Şimdi burada bir eksik var. Burada net olarak eksik savunmanın önünde topu kullanabilen oyuncu eksiği. Şu anda Mourinho bunu İsmail'den alıyor ama İsmail'de de bu özellik iyi bir özellik değil. Yani topu aldığı zaman hep İsmail, evet hep bir dürtme, pas hatası.
Dürtme var.
Evet.
Ya İsmail topu çok iyi kazanıyor ama kendi kaybettiği topu kazanıyor. Buradaki farkı, buradaki farklılığı çoğaltmak için, buradaki çeşitliliği artırmak için şimdi dışarıdan gelen isimlere bakalım. Amrabat, savunmanın önünde topu kullanan oyuncu oldu. Yani oraya fit oluyor. Medina, orta sahada fiziksel mücadele ve driplingle topu ileriye taşıyan hücum katkısı, o da oraya fit oldu. Yani senin Medina, Szymański, Fred, İsmail, Amrabat ve sonra birbirlerini destekleyen, yani İsmail'i de Amrabat'la backup'larsın.
Hı hı, hı hı.
İsmail'i Fred'le de
Peki burada o
Bir
Fred'i de
ideal
ek yapabilir miyim?
backup'larsın.
Bir bilgi şeyle Sofyan Amrabat'la İsmail arasındaki en net fark kaybettikleri toplar arasında.
ideal üçlü nasıl olacak?
İsmail iki katı daha fazla top kaybediyor Sofyan Amrabat'tan.
E tabii. İsmail'in zaten eksisi o. Yani o da olmasa zaten
Evet, yani bu tabii ki çok fazla çok fazla parametre var burada.
Çok daha fazla pas arası yapıyor, daha fazla hamleli. Evet.
tabii.
Yani İsmail'i Serie A'da ve Premier Lig'de izlesek belki o iyi özellikleri de düşük olabilir. Ya, ya da Amrabat belki iyi olan özellik. Yani oradaki kıyaslamalarda parametreler çok farklı. Biri Serie A'da, Premier Lig'de, biri Türkiye Ligi'nde
E, tabii yani tabii ki doğrusu
Peki o
istatistik
ben tabii ki
zaman
yapıyor.
son şeylerle Fenerbahçe'de oynamakla
Ama yok, şunu tespit ediyoruz yani doğru bir şekilde. Artı e, Amrabat'la dediğim gibi Amrabat geldiği zaman Fenerbahçe'ye, yani geldi. Savunmanın önündeki topla işleri yapan oyuncu olacak. İstatistiklere baktığında bu arada hani uzun pası çok iyi. E, rakip yarı sahada e, pasa katılmasını sağlıyor takım arkadaşlarına. Vincenzo Italiano, Fiorentina'da hocası şöyle demişti. Benim Amrabat'ı derinde kullanmam iki orta sahamı önde kullanmamı sağlıyor. Bugün Fenerbahçe'de Amrabat'la başladığında iki sekiz numarasını da on numara gibi kullanabilecek. Bu rahatlığı verecek Fenerbahçe'ye. Topu savunmanın önünde iyi kullanmasını sağlayacak. E, artı bence Mourinho'yu en çok etkileyen özelliği Amrabat'ın şu olmuştur. Fiorentina'da Fiorentina o sezon Napoli'den sonra ligin en çok topa sahip olan takımıydı. Yani ligin en çok topa sahip olan ikinci takımının altı numarasıydı. Fas Dünya Kupası'nda turnuvanın en az topa sahip olan iki üç takımından biriydi. yüzde otuz sekiz falandı.
Evet evet orada karşılıyorlardı.
İki tane farklı, yani en çok topa sahip olan takımla en az topa sahip olan takımın da kilit oyuncusuydu.
Bunda etkili oyuncusu.
Doğal olarak bu taktiksel adaptasyon, bu hibrit özellik de bence Mourinho'yu etkilemiştir. Bu açıdan da katkı yapacaktır. Ama bir de şu detayı verelim. Serie A'nın en çok faul yapan ve en çok kart gören oyuncusuydu. Mourinho dedi ya Fenerbahçe'ye kolay kart çıkıyor, Galatasaray dışında tüm takımlara kart çıkıyor. E, Amrabat kart görür bu ligde. Tartışma da çıkar Amrabat'ın gördüğü kartlardan. Oyun yapısında bu da var.
Onu evet.
Evet, onu yaşayacak, yaşayarak göreceğiz.
Amrabat'la ilgili ayrı bir programda çekeceğim bu arada.
E zaten Mourinho e, maç sonu bir tek Galatasaray kart görmüyor bu ligde de dedi. O da çarpıcı.
E, tabii yani rakamları ortaya döktüğünüz zaman zaten gözle görülür görülen kartlar arasında fark var. E, Jose Mourinho da zaten geçen senenin kart dökümüne bakmıştır. Bu sezon verilenlere bakmıştır, verilmeyenlere bakmıştır. Buna göre e, bunun üzerinde durmakta da haklı, sonuna kadar haklı Jose Mourinho. Bu bir de yani saha içindeki mücadele, gündemde mücadele ki en azından, çünkü bizde şöyle bir şey var.
Konuyu gündem, gündemde tutuyor ki
Hakemlerimiz zaten gündemden çok etkileniyor. Hakemlerle ilgili en büyük sıkıntımız bence hakemlerimizin e, <clears throat> psikolojik olarak biraz hem saha içerisinde hem hafta içerisinde belki sağ sol eş dost olmasa bile diyeyim hadi, üzerlerine yapılan psikolojik baskıdan etkilenmeleri. Bu da Jose Mourinho da biliyor yani. Benden zeki olduğuna eminim Jose Mourinho. Yani sağ kenarında da hakemle oynuyor. Hatta zaman zaman rakip oyuncularla oynuyor. Ben Jose Mourinho ismini kullanmaya çalıştığını düşünüyorum tabii ki. Bunda da haklı. Zaten hani kariyer biriktirilerek geliyor. Şimdi de bu basın toplantısında bir baskı unsuru hakemler üzerinde kurmak istiyor.
Bu arada e, Amrabat'ın şöyle de bir artısı olacak, onu da söyleyeyim. Fenerbahçe'de Fred, Szymański, Mert Hakan, hani orta sahaları hepsini ele aldığımızda Bartu'yla beraber e, bir yetmiş beşin altında kalıyor Fenerbahçe merkezde. İsmail tek başına orayı bir seksen üzeriyle karşılamaya çalışıyordu. E, Amrabat oraya bir fiziksellik de katacak. E, bu da çok önemli. Yani Mourinho'nun bu arada bu fiziksellik olayına da ciddi bir takıntısı var. E, onu da bahsedeyim yani.
evet.
Mourinho'nun özellikle iyi yap, savunmayı iyi yaptırırken kullandığı fiziksel fiziksellik vurgusunu Fenerbahçe'de önümüzdeki haftalarda çok konuşacağız. Şimdi girmiyorum. Sadece şey veriyorum. Spoiler veriyorum. Önümüzdeki haftalarda yine bu programda Fenerbahçe'de Mourinho'nun fiziksellikle ilgili dokunuşu diyeyim ya da ne derler takıntısına değineceğiz.
Medina da mesela bir yetmiş altıymış, ona bakıyordum şimdi de.
Yani o biraz hani önde kalınca ama hani şu, hocalar şunu istiyor genelde. Uzun topu Stoper mi karşılasın, altı numara mı karşılasın? Buna çok kafa yoruyorlar. Stopere karşılatınca düşen topta arkada zaaf yaşıyorsun.
Mourinho biraz daha orta sahacı değil mi?
Mourinho altı, <clears throat> istiyor ki altı numaralar, sekiz numaralar ilk topu karşılasın ki top düştüğünde stoperlerim hazır olsun.
Yerinde olsun ki arkaya top yemeyeyim.
Şu anda mesela şu anda şeyle karşılıyor Fenerbahçe. Djiku ve Çağlar'la karşılıyor. Ama orta saha karşılayamadığı için. Amrabat fena değildir. Hava toplarında çok öne çıkmaz ama en azından orada bir fiziksellik, hani belki Amrabat düşene gidecektir, düşen topa gidecektir. Yani bu çok kafa yordukları bir şey. Bunları oynadıkça göreceğiz. Ama fizikselliğe takıntılı Mourinho. Ee, Fenerbahçe'nin sırrını vermiyorum arkadaşlar. <laughs> Mourinho'nun kendi ağzından şeyler bunlar. Ee, yani medyaya açıkladı. Onları da detaylandırırız ilerleyen haftalarda zaten.